Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. İki hafta kadar önce başlattığımız S E O eğitim programının ilk ders oturumunun canlı kaydını sizlerle paylaşmak istedim. Neden böyle bir eğitim programına ihtiyaç duyduğumuzu daha önce de ifade etmiştim. S E O çok önemli bir dönüm noktasında pek çok şey değişiyor. Yapay zeka işin içine giriyor. Google kullanıcı deneyimini öne çıkartmaya başlıyor. Tüm bunların ışığı altında aslında yeni dönemin S E O çalışmalarına hazırlanmak için bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Biz de bu düşüncelerle sevgili Ragıp Diler, Buğra Yazar ile birlikte bir eğitim programı hazırladık. Çok temel düzeyde çalışmalardan başlayıp ileri düzey S E O'ya doğru evriliyor. Bu ücretsiz dersi izledikten sonra dilerseniz sizler de linkini açıklama bölümünde bulabileceğiniz web sayfası üzerinden bizimle irtibata geçebilirsiniz. Her dersi kayıt altına alıyoruz. Dolayısıyla geçmiş dört tane ders oldu şu ana kadar. Hepsinin kaydı elimizde. E, katılımcılarla bunları da paylaşıyoruz. Ayrıca Facebook ve Telegram üzerinden de e, katılımcıların sorularını cevaplandırmaya çalışıyoruz. Yani standart bir işte bir takım sunumların gösterildiği, aynı şablonların tekrarlandığı bir e, S E O eğitim programı değil. Daha ziyade katılımcıların web sitelerine yönelik analizler yaparak eğitim programımızı bunlar üzerine inşa ediyoruz. Yani sizin sitenizi inceledikten sonra eğitimin bir bölümünde işte sitenize yönelik öneriler paylaşmaya özen gösteriyoruz. Dolayısıyla biraz farklı bir eğitim programı. Danışmanlık kıvamında S E O eğitim programı diyebiliriz. Arzu ederseniz sizler de katılabilirsiniz. Evet, bu hafta dikkatimi çeken açıklamalardan bir tanesi Google'dan yapılan bu spamle nasıl savaştıklarına dair açıklamaydı. Her gün yaklaşık kırk milyar spam sayfayla mücadele ettiklerini açıklıyorlar Google tarafından. Bu iki bin yirmi rakamı. Her yıl giderek daha fazla spam sayfayla karşılaşıyor Google. Dolayısıyla yapay zekayı da işin içine olarak, koyarak bunlardan nasıl kurtulduklarına dair güzel bir açıklama yapmışlar. Ayrıca kullanıcıları korumaya yönelik, örneğin phishing dediğimiz e-dolandırıcılık saldırılarına karşı yaptıkları uygulamalar, hepsini bu açıklamada belirtmişler. Evet, e, hatırlarsanız geçtiğimiz sene indekslemede ciddi sıkıntılar yaşadık. Özellikle Google e, kimi zaman U R L denetleme aracını devre dışı bırakmak zorunda kaldı. Artık e, bu tür sorunlar oluştuğunda Search Console hesabı üzerinden kapsam raporunda ya da U R L denetleme aracında bunları Google'a bildirmek bir ek özellik ekleniyor. Şu an için Amerika kullanıcılarına yönelik öncelikli güncelleme başlamış. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde Türk kullanıcıları da artık böyle sorunlar yaşadıklarında Search Console hesabının kapsam ya da U R L denetleme aracı bölümünden bu tür hataları Google'a raporlayabilecekler.
Evet, e, çoğu zaman göz ardı ediliyor ama bilgi mimarisi e, aslında S E O'nun çok önemli yapı taşlarından bir tanesi. E, ben de iki bin on sekiz yılında yazmış olduğumuz Bilgi Mimarisi Nedir ve S E O için Neden Önemlidir yazısını bir kez daha paylaşmak istedim. Bu yazıda temel olarak bilgi mimarisinde S E O açısından dikkat edilmesi gereken bütün unsurlardan bahsetmiştik. E, mevcut sitenizi bu gözle incelemenizde ve bir takım e, değişiklikler yapmanız gerekiyorsa bunları bir an önce yapmanızda fayda var. E, dolayısıyla bu bilgi mimarisini göz ardı etmemek lazım ve sitenizin bilgi mimarisini sürekli iyileştiriyor olmanız lazım. Evet, yine az önceki bilgi mimarisi konusuyla alakalı olarak S E O wireframe, yani S E O tasarım şablonları da aslında çok önemli. Nasıl sayfa oluşturacağınızı bilmek çok önemli. Burada genel olarak benim gözlemlediğim site sahipleri işte WordPress ya da diğer işte kullandıkları C M S'lerin tasarımlarıyla sınırlı oluyorlar ve nasıl şablonlar oluşturma gerektiği konusunda çok fazla bilgi sahibi olmadıklarından front-end developer arkadaşların önerileri doğrultusunda bir takım işte siteler tasarlıyorlar. Halbuki S E O açısından bu tasarlanan sitenin nasıl göründüğünü, sayfa üstü bileşenlerin nasıl göründüğü çok ama çok önemli. E, bu yazıda da çok güzel bir şekilde şablonlar oluşturmuş. Nasıl sayfa yapıları oluşturması gerektiği, özellikle site üstü S E O açısından e, dikkate alınması gereken bütün unsurlar şablonlar üzerinden paylaşılmış. E, dolayısıyla site sahipleri bu şablonları kullanarak aslında nasıl bir arayüz istediklerini front-end developer arkadaşlara söyleyebilirler. Bu bir sıfır maça önde başlamak anlamına gelecektir. O yüzden bu makaleyi görünce sizlerle paylaşmak istedim. Evet, önemli web metrikleri biliyorsunuz Haziran sonuna doğru, Temmuz başı diyelim, artık bir sıralama faktörü olacak. E burada da bu sitede çok güzel bir e, audit gördüm. Yani işte Core Web Vitals auditi. Önemli web metriklerini nasıl tespit ederiz ve nasıl çözeriz başlıklı çok güzel bir makale. E, buradan yola çıkarak da bir e, Google Docs dokümanı hazırlamışlar. E, bu doküman üzerinden adım adım ilerleyerek sitenizin önemli web metriklerini iyileştirmeniz mümkün. Evet, bazen bu Chrome eklentileri hayatımızı kurtarabiliyor. Ben de bu yazıyı görünce sizlerle paylaşmak istedim. Burada on üç en iyi Chrome eklentisi paylaşılmış. Özellikle dijital pazarlama ile ilgilenenler, S E O uzmanlarının kullanabileceği eklentiler paylaşılmış. Ben de bunları video blogumda sizlerle paylaşmak istedim.
Evet, YouTube'dan bir değişiklik e, ya da bir test diyelim. E, kullanıcılar artık beğendikleri, videonun beğendikleri bölümüne yorum bırakabilecekler. Eğer Yandex navigasyonu kullanıyorsanız e, genelde navigasyonda gördüğünüz işte yol güzergahı üzerinde örneğin bir kazanın bir kullanıcı tarafından rapor, raporlamasına, raporlanmasına benzetebiliriz bu durumu. E, sizin hoşunuza giden bir anı, enstantaneyi videodaki diğer kullanıcılarla paylaşabileceksiniz. Bu henüz test aşamasında, henüz Türkiye'de aktif değil. E, bildiğimiz kadarıyla Amerika'da şu an test ediliyor. Ama ilginç bir özellik. E, ben de takip ediyorum. Eğer gerçekten e, bir özellik olarak paylaşılırsa bu, sizlerle ben de paylaşacağım. E, LinkedIn'de dijital pazarlama işleri bulmak için e, profilinizde yapmanız gereken güncellemelerle ilgili güzel bir yazıya denk geldim ve bunu Türkçeleştirdim. E, eğer LinkedIn'de bir iş arayışınız varsa profilinize yapılacak basit değişikliklerle çok daha görünür bir profil, profil oluşturmanız mümkün. LinkedIn de bir arama motoru gibi çalışıyor aslında. Dolayısıyla dijital pazarlama ile ilgili iş arıyorsanız profilinizde, hakkınızda bölümünde dijital pazarlama ile ilgili arama kelimelerinin geçmesi önemli. Tabii ki burada S E O'da yaptığımız gibi tekrar tekrar aynı arama kelimelerini geçirmekten bahsetmiyorum. Burada birkaç kez geçirmeniz yeterli. Dolayısıyla basit bir takım teknikleri uygulayarak iş aramalarında çok daha görünür hale gelebilirsiniz. Evet, bu hafta sizlerle Malcolm Gladwell'in yeni çıkan kitabını paylaşmak istedim. Ötekiyle konuşmak, tanımadığımız insanlar hakkında bilmemiz gerekenler. Bu kitabı okudum bu hafta. Gerçekten ilginç bir kitap. Malcolm Gladwell'in diğer kitaplarına benziyor aslında. Sıra dışı bir yaklaşım var Malcolm Gladwell'in. Özellikle kapanma döneminde hani yeni bir kitap okumak istiyorsanız bu kitapla başlayabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Farklı bakış açıları geliştirmemi sağlıyor bu tür kitaplar. E, o nedenle sizinle de paylaşmak istedim. Evet, umuyorum dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.